Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte anne göster. Ee, resim kim bilir ne?
Gösterdim. Acaba bu ne? Anlat bakalım.
Anne söylemeyeceğim, çizince görecekler. Biraz meraklansınlar.
Hmm, hepinize merhabalar arkadaşlar. Derinsu tam anlatamadı. Çünkü sürpriz yapmak istiyor sanırım. Ee, biz bugün Derinsu ile beraber e, televizyondan bazı resimler açacağız.
Evet anne. Göster.
Derinsu oradan bakarak aynısını bu kağıtlara çizmeye çalışacak.
Çizeceğim.
Bakalım ne kadar benzetebiliyoruz.
Evet arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bak biz ne zaman, bak şimdi bir video çektik, üç kere falan ee, bir video çekiyoruz, tamam mı?
Hı. Ee,
Sonra ikidir şu an gidiyor, resimleri kırılıyor.
evet karalıyor.
Yapamıyoruz.
O yüzden yarıda kalıyor. Şimdi inşallah tamamlayacağız resimleri. Ee, açtık. Derinsu neyi çizecektik?
Söylemiyoruz.
Kromili'yi çizeceğiz.
Anne ya!
Söylüyoruz. Çünkü buradan çekince hepsi belli olacak. Evet arkadaşlar, böyle televizyondan açtık. Birazdan videoyu başlatacağız. Adım adım ilerliyor zaten. O ilerledikçe, çizdikçe Derinsu aynısını yapacak. Bakalım yapabiliyor muyuz? Hadi bakalım. O zaman kalemin hazır mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Ben bugün bunu arabada bırakmıştım suyla, içinde su olarak.
Evet.
Sonra ee, e, neydi? Bir e, bir saat, iki saat falan e, çok arabada durdu durdu. Bir de hava soğuktu. Sonra bir girdim arabaya, içeyim dedim, suyu çok soğuktu. Hala soğuk.
Evet doğru. Su soğukmuş. Derinsu ne yapıyorsun? Derinsu elindeki poşet ne?
Anne dur, sana bir şey göstereceğim.
Hı, göster bakalım.
Kalemin ucu da böyle kala kalmış.
Ha, açarız onun ucunu. O ne?
Papit. Annem böyle kartondan bir şey almıştı kendine de.
İçinde cam olduğu için kırılmasın diye buna sarmışlar. Böyle bir pat pat gibi.
Biz de bu, bu da eğlenceli olmuş ha.
Çok eğlenceli olduğu için birini ben patlatmak istedim. Birini Çağan. Tabii Derinsu bunu sonradan fark edince izin vermedi.
Anne.
Birini Çağan patlattı, birini de Derinsu almış eline patlatıyor ama gerçekten çok stres attırıyor resmen. Bu kadar eğlenceli bir şey olamaz yani.
Bak gördün mü anne?
Bak, bakar mısınız? Bakar mısınız? Çıkan seslere bakar mısınız?
Ah, herkes dursun. Çan durdur onu.
Duruyoruz. Ne kadar güzel, evet. Ne kadar rahatlatıcı. Tamam kızım, o zaman videoyu başlatalım.
Ama anne bana bir...
Çok şey. Şimdi kor. Anne.
Başlatıyor mu? Kağıdını bence şey tut. Bence böyle yatay tut kızım. Ha, aynen. Aynen öyle. Biz neden yerden yapıyoruz bu arada? Böyle tam düz gelsin diye halıda Derinsu yapamayacağını söyledi.
Anne sen sen. Ya!
Ne oldu?
Ben de şaka gibi.
Hı. Dur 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 dur. Dur dur.
Silek.
Hayır neden? Yanlış mı yaptın?
Yanlış.
Dur düzeltelim onu.
Evet arkadaşlar.
Böyle. Sen de yap Derinsu. Sen de yapıyorsun.
Yaptık. Ben yaptım bile.
Sen yaptın mı?
Evet.
Bakalım, evet. Derinsu böyle. O da çizmiş. Şimdi aynısını yapmaya çalış yukarıdan.
Lan ne yaptım ben?
Aa, hayır. Hayır, kulaklarımıza yer kalmadı Derinsu. Hayır. Hemen videoyu durdur.
Tamam.
Videoyu durdur kızım. Şimdi bence bu sayfadan çıkalım. Arkaya çevir. Bu çok büyük oldu ve karalandı. Şuradan hemen aynısını yap. İlk denememiz boş çıktı. Şimdi biraz küçük yapman lazım. Dur ben sana biraz destek olayım. Bir saniye onu ayarlayıp gelelim. Tamam arkadaşlar, biraz Derinsu'ya yardımcı oldum. Şu şekile getirebildik. Biraz benzetebildik bence.
Annem yapmadı bu arada, ben yaptım.
Sen yaptın. Ben sadece sana nereden başlayacağını söyledim. O zaman devam ettir bakalım. Şimdi sanırım kulaklar yapılacak.
Anne tam konsantrasyon, konsantre.
Konsantrasyon neydi o? Ben de karıştırdım.
Aa, o yapıyorum.
Konsantre olmaya çalış. Hadi bakalım şimdi ne yapıyor? Evet, ha, aynen. Bakalım yapabiliyor musun? Şimdi gel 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 şimdi. Ha. Biraz daha, hayır, biraz daha, biraz daha. Evet arkadaşlar, şimdi kulaklarını da yaptık neredeyse. Şu an şu aşamadayız. Sen biraz daha sessiz olur musun anneciğim? Şimdi bak biz video çekiyoruz ya, videoda ne olacak? Arkadaşlar senin sesini dinleyecek. Aa, Çağan ne kadar yaramazmış, nasıl bağırıyormuş derler sonra, tamam mı? Aferin oğluma. Saçların sana engel oluyorsa şöyle toparla. Bak gözünü yapıyor Derinsu. Yapabil ama nerede yaptın sen o gözleri? Ha, o kadar mı?
Evet.
Ha, evet.
O sırada annemin
Şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. Şu an şu şekilde. Burnu ve ağzı kaldı. Derinsu oynatmadan burnu ve ağzını da yap.
adam şöyle biraz yamukluk yapmış.
O şekilde çizmiş, evet.
Ah.
Yapamadın mı?
Bakayım.
Olsun, oldu aslında.
Bu oldu anne şimdi.
Ama ağzını nereye sığdıracaksın kızım? Onu biraz yukarıda olman lazım.
Ağzı küçücük anne. Ağzı küçücük zaten.
Burnu biraz yukarıda. Hafif yukarıda yaparsan ağzını da sığdırabilirsin.
Kocaman oldu.
Hı?
Ben niye?
Hayır, iyiydi aslında.
O senin aşkın bir
Ha.
Evet.
evimden.
Tamam, aynısını yapayım.
Bir tık küçük yaparsan olur.
Bak bu oldu. Bu oldu.
Evet. Bir de ağzını yap şimdi. Bakın arkadaşlar şu an bu şekilde derim. Bakayım seninki daha iyi.
Anne bura biraz kızgın gibi.
Yok güzel, yok hayır güzel, o da tatlı. Şimdi şey oynat bakalım. Ne yapıyor? Aynısını yapabiliyor musun? Bekle bak. Mi Derinsu? Bakayım. Ha, yuvarlakları yapıyorsun herhalde.
Evet, son dok
Evet. Ha.
son dokunuşlar.
Evet. Öbürünü de yap. Tamam. Şimdi oynat bakalım tekrar.
Sonunda bugün çağını karalamadı.
Evet. Oynat bakalım. Oynat bakalım Derinsu.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yine kötü yapma.
Ne yapıyor? Ha, bacaklarını yapıyor şu anda. Hı, evet iyi gidiyorsun. Aynen. Birleştirmeden bak, tamam mı? Ha, tamam. Evet oradan. Hı.
O bu ne lan?
Biraz şaftı kay.
Arkadaş.
O ne kızım, çok büyük yaptı.
Evet.
Ne yaptın sen?
Ben de bizim
Burası
Ne yaptın sen?
babamız.
Hayır aşkım.
beceriksizlik yeri.
Boyama yapma zamanı. Herhalde bir oynat bakalım. Oynat bakalım. Şu an bu şekilde arkadaşlar.
Kumandanın pilleri çıktı.
Biraz karalandı gibi. Çünkü sil çiz sil çiz. Dengeyi tutturmak biraz zor oldu. Pil mi çıktı? Aç bakalım. Aa, kuyruğu varmış.
Aa kuyruk.
Oradan aynen. Ok şeklinde yapacaksın. Yanlış yaptın. O nasıl bir kuyruk kızım? <laughs> Evet şu an ne yapıyor?
Çok güzel.
Abi sizi kadar ne?
Kuyruğu da çizdik biz. Düzenledik kuyruğu da. Hı, iki tane yuvarlak çiziyor. Ortala. Evet arkadaşlar şu an çizim bitti. Ve boyamaya geçeceğiz. Deriz bak bu şekilde boyama durduralım. Bu şekilde.
Sen bana bir
Arkadaşlar Çağan bugün biraz şımarıyor. Siz Çağan'ın kusuruna bakmayın. Çok bağırıyor. Hadi kızım.
Arkadaşlar annem bana kızıyor diye.
Buldun mu? O, o hangi renk? Hayır, kahverengi olmaz. Gri rengin yok mu?
Anne benim, benim, benim gri rengim yok.
Getir bakalım boyalarını bir şuraya getir.
Gri rengimi ben bulamıyorum.
Gri rengin yok muydu senin?
Yoktu. Darmadağın anne her şeyi.
Neden acaba?
Bilmem acaba. Ama boyalarım gerçekten
Mum boyalarında da gri varsa olabilir.
boyalarımda da gri. Ama siyah var.
Yok mu?
Siyah olur anne.
Siyah yaparız evet. Ama siyah. Mum boyanda siyah varsa mum boyadaki siyahla yap. Hı hı. Mum boyada, mum boyada siyah yok mu kızım?
Buraya.
Ben siyaha boyayalım. Başla bakalım. Aynı yöne doğru boya ki kötü görüntü oluşmasın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Herkes hani ince ince alıyor ya.
Hı.
Aslında bu ince incelerden daha kaliteli. Boya.
Ha, şu jumbo boyalar doğru mu? Evet.
Evet.
Biz bunları Derinsu'ya, Derinsu şu an ikinci sınıf arkadaşlar. Biz ana sınıfta almıştık bunları ve e, bundan sonra hiç kuru boya almadık Derinsu'ya. Böyle jumbo ve büyük olmaları.
Evet çünkü hiç eskimiyor. Hiç eskimiyor.
Aynen öyle. Hiç bitmiyor. Bunlar çok avantajlı. Tavsiye edilir. Derinsu biraz daha mı bastırsan acaba?
Evet bir şey gri, ben de gri yapmaya çalışıyorum ya onda. Evet arkadaşlar bir bana bakar mısın? Favorimiz. Reklam, reklam görüşmeme hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Derin Su reklam yapıyor.
Jumbo boyalarımız markadır.
<laughs>
Gelip almanızı tavsiye ediyorum.
Derin Su'nun tavsiyesi arkadaşlar. Gelin boyaları Derin Su'dan alın. Varmış gibi.
Ama benden değil tabii. Favori ayım. Yine benim sırtıma bindi.
Çağan ne yapıyorsun Çağan? Ne yapıyorsun Çağan?
At yine benim sırtıma bindi.
Bence bir an önce şu boyamayı bitirmemiz lazım.
<laughs> Aa, saçım.
Öbürleri gibi Derin Su, de, Çağan gelip bunları da karalayabilir Derin Su.
Evet, saçım.
Bir an önce.
Saçım. Saçımı bırak.
Hadi dur aşkım. Dur anneciğim.
Oy. Hemen seviyor.
Aferin sana.
Seviyorsan niye durmuyor?
Şimdi
Deli ya.
biz bunu bir boyayıp gelelim arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi buraları boyadık. Ee, yukarısını boyuyoruz. Evet Derin Su orayı bastırmadan biraz, biraz daha bastırabilirsin.
Bak bu kadar yeter. Bak orada benimden daha az var.
Ama sen biraz bastır yani. Biraz belirgin olsun. Bizim zaten siyah boya, gri boyamız yoktu. Onu da siyah boyadık.
Ya anne. Basit anne yuvarlakları da.
Şurada.
Kalem.
Kolu da silindi bak.
Şu
Kolu da silindi.
Abla bak seninkini aldım. Anne.
Yuvarlakları çiz. Şimdi onları aynı mora boyayacaksın. Bakalım oldu mu?
Oldu.
Şimdi video oynat bakalım nasıl oldu.
Tamam ama oynatmadan önce
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bize bir gün galiba video zilleri basmayı unutmayın. Görüşürüz.
doğru gidiyormuşuz anne.
Bitti mi şu an?
Bitti bitti.
Bizimki de tam olarak şöyle oldu arkadaşlar. Şöyle yan yana koyalım mı? Benzedi mi?
Aa, benim içine.
Bence benzedi. Ama daha çok geliştirmemiz gereken konular var Derinsu. Biz çizerken biraz zorlandık.
Anne böyle atılır mı?
Olur. Hadi bakalım.
Anne başka bir şey de çizelim mi?
Onu da başka bir videoda çizeriz. Neyi çizmemizi isterse arkadaşlar bize yorumlara yazsınlar. Biz de çizeriz.
Ya da e, Sino. Arkadaşlar e, benim karakterlerden en sevdiğim kişi Sino.
Tamam, o zaman bu sefer de Sino'yu çizeriz. Ne yapıyoruz o zaman? Şöyle son kez bir daha gösteriyoruz. <laughs> Biraz korkutucu olmuş bizim karakterimiz, Kuromi'miz.
Evet arkadaşlar, kanala şuradan abone olmayı, şuradan beğenmeyi ve tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.